Onur. Bir şut dışarı gitti. Kozlowski Ndiaye'ye. Maxim bir şut ve gol! Gaziantep Maxim'le öne geçiyor. Maxim. Boateng'e doğru. Yakaladı Boateng. Sıyrıldı rakibinden. Verdi pasını, Maxim kaçırdı. Aradan bir pas. Gökhan ve gol! Gençlerbirliği Gökhan'la durumu eşitliyor. Durum bir bir. Sorescu verdi pasını Boateng'e. Boateng kaleci kurtardı. Orta geldi. Sorescu. Sorescu dışarı vuruyor. İşte Sorescu'nun şutu. Direği yaladı adeta. Maxim. Şut pozisyonu. Maxim, Maxim şimdi vurdu. Gökhan kurtarıyor.
Maxim Boateng'e, Boateng kaleci Gökhan Hakkı. Nalepa Gökhan oynadı. Gökhan sıyrıldı. Gökhan'dan çok çıkmaz. Nalepa dışarı vurdu. Önü bomboştu. Kulasin. Maxim'e bir kez daha Kulasin. Boateng'e. Boateng kaçırmıyor oradan. Durumu iki bire getiren gol geliyor Gaziantep'ten. Pereira. Nalepa. Gökhan. Nalepa'ya. Nalepa kontrol ve gol! Harika gol! Muhteşem gol geliyor Nalepa'dan.
Seyircilerimizin dikkatine.
Maxim.
on yaşlarında Deniz Dinçtürk adında bir erkek çocuk kayıptır.
Maxim aradan Boateng'e.
Bulunanlar teşekkür bölgesine rica olunur.
Boateng!
Teşekkürler.
Durum tekrar farkı açıyor Gaziantep. İşte Boateng'in golü. Durum üç iki oluyor. Ndiaye. Maxim Boateng'e. Boateng'in şutu kaleci Gökhan. Maxim. Ndiaye. Ndiaye sokuldu içeri. Kendi vurdu. Yan ağlarda kaldı top. Maxim. Şık hareketler. Boateng. Boateng. Durum dört iki oluyor. doksan artı dörtte fişi çekiyor Boateng.
Gaziantep'in
Ve son düdük geliyor. FIFA yirmi beş futbol simülasyonda Gaziantep Gençlerbirliği'ni mağlup etmeyi başarıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.